Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında uzun süredir beklenen gün nihayet geldi. Baktığımızda bugün itibariyle ABD tarafında Jackson Hole Sempozyumu gerçekleşecek. Bu ekonomi sempozyumunda Fed Başkanı Powell da söz alacak. İncelediğimizde Fed Başkanı Powell'ın saat 17.00'da konuşma yapacağı görülmekte. Peki bu durum piyasalar için ne ifade ediyor? Bir de ona göz atalım. Bu durumda muhtemelen piyasalar Fed Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamayla yön alacak. Fikrimce Fed Başkanı Powell olumlu açıklamalar yapsa bile muhtemelen tepki yükselişinin ardından bir düzeltme gelebilir. Zaten önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi 64-65 bin dolar civarında önemli bir direnç noktası mevcut. O seviyeleri aşamayan Bitcoin fiyatı muhtemelen daha sert bir şekilde düzeltme görebilir. Destek noktamız ise yaklaşık 56-57 bin dolar civarında bulunmaktadır. Bundan dolayı özellikle bugünkü açıklamaları ve ardından gelebilecek seviyeleri yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Bizler sizler için özel Telegram grubumuzdan hızlı bir şekilde paylaşımlar yapacağız. Aşağıda link mevcut, oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dileriz.